Efendim kar ve tipi birçok noktada ulaşımı kesti. Onlarca kişi yollarda, yaylalarda mahsur kaldı. Ekipler kurtarmak için seferber oldu. Karla birlikte şiddetli soğuk da hayatı olumsuz etkiliyor. Erzurum'un Çat ilçesinde termometreler -17'yi gördü.
Lapa lapa yağdı, yolları kapattı. Yurdu etkisi altına alan kar yağışı hayatı olumsuz etkiledi.
İsmim Ufuk Türkel. 30 yıl önce böyle bir kar yağdı, bir de şimdi böyle bir kar yağdı.
Siirt'te 11 köyle 2 mezranın kapanan yolları ekipler tarafından açıldı. Servis aracında mahsur kalan 8 öğrenci kurtarıldı. Adana Feke'de tipi nedeniyle 2 gündür mahsur kalan çobanlar kurtarıldı. Nevşehir'de diyaliz hastası Yaşar Günaydın kar nedeniyle evinden çıkamadı. Ekipler evinin önüne kadar yolu açtı.
Yollar kapandı. Diyalize gitme şansımız olmadı. Kepçeyi gönderdiler. Yolumuzu açtılar. Mahsur olayı bitti yani.
Bayburt Beşpınar Köyü beyaz örtüyle kaplandı. İki vatandaşa ait 37 küçükbaş kayboldu. Hayvanlar jandarma ekiplerinin drone kamerasıyla bulundu.
Devletimizden Allah razı olsun. 3 günün sonunda jandarma ekipleri, tüm birimler yalnız bırakmadı. Teşekkür ederiz.
Erzurum'da çığ 350 koyunu uçurumdan yuvarladı. Köylüler koyunları kurtarmak için seferber oldu.
Dünden beri indirmeye çalışıyoruz. İşte kar çok yağıldı. Koyunlar arkadaşın davarı mahsur kaldı yukarıda. 40-50 tane telefimiz var. Çığ götürdü.
Bitlis'te trafik polisleri yolda kalan sürücüye yardım ederek aracına zincir taktı. Kar yağışı beraberinde soğuk havayı da getirdi. Uzmanlar son 60 yılın en soğuk kışı uyarısında bulundu.
La Nina olayı, yani havaların soğuması olayı son 50-60 yılın en soğuk yıllarından biri olacağını düşünüyorum.
Erzurum Çat'ta en soğuk gece yaşandı. Meteoroloji hava sıcaklığını -17.6 olarak ölçtü. Erzurum'da 2, Sivas'ta 3 metrelik sarkıtlar oluştu. Van'da yollar buz pistine döndü. Araçlar çarpıştı. Sürücüler zor anlar yaşadı. Soğuğa karşı direncini kar banyosuyla gösterenler de vardı. Sivas Şarkışlalı Kadim Alıcı o anları cep telefonu kamerasıyla kayda aldı.
Sabahları 3 yemek kaşığı bal yutarsanız böyle kara girersiniz.
Sivas Kangal'da köy yolları kapandı. Mahsur kalan köylüler kardan ev yaptı. İçinde çay içip türkü söylediler.
Çıkalım kaleye bir akşamüstü, bir akşamüstü.